Yukarı çıkartırsanız hemze olur. Bunları istemiyoruz sizlerden. Zel harfi dilimizin uç noktasını kullanarak burada peltek olarak çıkartmamız lazım. Z. Ama bunu kalın olarak okursanız azabe, azabe kalın olur. Harfi metten elif var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Buradaki kuralımızın ismi de meddi tabidir. Kaç tane met harfimiz vardı? Uzatan harflerimiz üç tane değil mi? Elif, vav, ya. Hareketsiz gelir. Bir önceki harfi bir elif miktarı uzatır. Sebebi metten de bir şey olmaması gerekiyor. Aynen. İlâ ümmetim. Arkadaşlar harfi metten ne gelmiş? Ya mı gelmiş? Tamam. Bak vav ya'dan birisini istiyoruz. Burada ya gelmiş. Sebebi met kaç taneydi? Bunu da yazalım.